Evet, dünürler geldi Ayvacık'tan. Yedik içtik, semaveri yaktık.
Hiç aklı kalmadı. Kimse buna bakmıyor diyor.
Hiçbir şey kalmadı.
Kendini savundu.
Mesela
Okulda vurdu mu çocuğun gözünü devirmiş çocuğu.
şey, mesela tamam babacığım dese,
Birisi canla söylemiş, kısa söylemiş arkadaşına.
Çavuş ne yapıyorsun?
tamam babacığım dese daha çok tatlı.
Ne yapayım abi, aynı be.
Açık cezaevinde gibisin ha.
Derler buna katiyen demezler. Ciddi değil ama demezler işte böyle sahte derler.
Aa şöyle şöyle.
Video açık görüş.
He abi.
İşin ciddi tarafı
Şöyle çocuk nasıl abi?
Huzurum kalmadı Ferdi Tayfur. İyi be.
Benim şeyim yok.
He.
Çorum yarı açık.
He.
Kerim Hoca.
Fotoğraf değil ya, konuşun siz.
Bana mı ifade?
Benim kızım yok, bir kızım olsun isterdim ama yok.
Evini de çekeyim hatıra.
Kızım var, kızım olsun ne diyorum.
Ne kadar ağır çıkıyor diyor bak ya.
Bir kızım olsun ben de benim olsun.
Yerine.
Dün kız kaçtı ya lan. Dün kız kaçtı ya bizim orada.
Evet.
Kızdan uşak anlaşmış. Fazla bırak.
Sefalar. Yarın yolcu.
Babasının arabasına binmiş yapmış.
Daha da borç.
Babasının arabasına.
Daha da bir şey halay çekmiş bir de.
Yarın gidiyorlar.
Boşta gezdirmiş ortalıkta bir zaman. Havaya söz vermiş.
Gelip daha öyle de öyle gitti.
Borçları getir, havada oynatacağım diye gezdireceğim böyle. Biraz orada kızlar videoda gösteriyor. Ha bu kız kaçtı diye.
<laughs>
Öğlene doğru bastı.
İstemem istemem bilmem ne bir şey olmuş mu?
Halasının uşağı ya.
Yollar kalabalıkmış ya. Hadi gidelim de.
Dün çok kalabalık ya.
Hemen.
Kırıkkale Delice yaşayan kalabalık.
Senin telefon daha kaliteli çekiyor Erkan abi ya.
Konuşun ya, susmaya gerek yok.
Konuş yok. Yarın yola çıkıyoruz abi.
Sustukça sıra bize gelir yani.
Bayram bitti abi, nişanlar bitti.
Ankara'ya dönüş var.
Evli evine, köylü köyüne de.
Yollar da kalabaymış ha.
Kerim sen burada mısın diye.
Yok ben gidiyorum geri. Yarın gidiyorum.
Hala ne sallıyor?
Görüşmek üzere.
Ne yapalım ne?
<laughs> Ne hala be.
Vallahi. Yarın geri geleyim Oğlanla.
Herkese hayırlı günler.